Almanya, Türk vatandaşlarının seçimlere katılmasını engelleyecek bir karar aldı. Alman hükümeti son dakikada aldığı kararla Türklerin yoğun olduğu ancak temsilcilerinin bulunmadığı yerlerde sandık kurulmasına izin vermedi. Alınan kararla yurt dışında en fazla seçmenin bulunduğu Almanya'da Türk vatandaşları için büyük bir mağduriyet oluştu. Almanya genelinde temsilcilikler dışında kurulan sandıkların çoğunun iptal edilmesiyle birlikte Türk vatandaşları oy kullanamama ve oy kullanma için başka şehirlere gitme mecburiyetinde kaldı. Almanya, başkonsoloslukların bulunmadığı ancak Türklerin yoğun olarak yaşadığı Mannheim, Dortmund, Ulm, Kiel ve Bielefeld'in de arasında olduğu çok sayıda kentte seçim sandığı kurulması için Türkiye'nin yaptığı başvuruysa reddetti. Alman hükümeti üç fahri konsolosluğun bulunduğu Aachen, Bremen ve Regensburg'da ise sadece bu cumartesi, pazar ve pazartesi günü oy kullanılmasına izin verdi. Almanya'da Türkiye'ye ait on üç temsilcilikte kurulan sandıklarda ise Türk vatandaşları oy kullanmaya başladı. Almanya'da medyadan sızan bilgilere göre Alman hükümeti, güvenlik ve özellikle P K K terörü tehdidi nedeniyle çok kalabalık olan Türk seçmenlerin güvenliğini sağlamanın zor olacağını öne sürüyor. Ancak Almanya'da yaşayan Türklere göre Alman makamları Türklerin seçimlerde büyük ölçüde Erdoğan'ı desteklemesinden rahatsızlık duyuyor. Almanya'da hükümetin aldığı demokrasi dışı seçim kararına Türkiye'den de sert tepki geldi. Dışişleri Bakanı Mevlüt Çavuşoğlu, Almanya'nın siyasi düşmanlık içeren bir karar aldığını belirtti.
Almanya'nın aldığı bir karar var. Çok saçma bir karar. Biz istedik ki sandığı milletimizin ayağına gönderelim, götürelim. Son güne kadar beklettiler. Bizim bugüne kadar yurt dışındaki seçimlerimizle ilgili hiçbir şaibe olmadı. Arkadaşlarımız, yine diğer kurumlardan arkadaşlarımız o kadar güzel seçimi gerçekleştiriyorlar ki bizim büyükelçiliklerimizde, misyonlarımızda. Bugün e, misyonların olmadığı yerlerde izin vermeyeceğiz diye maalesef siyasi bir karar aldılar.